Merhaba, Garanti Bankası'nın bin T L nasıl kazanılır onu anlatacağım. Burada bana gelen bonusları görüyorsunuz. İnanmayan olursa. Bakın bonuslar ile yaptığım harcamalar. İlk başta müşteri oluyoruz. Sol üstten profilimize tıklıyoruz. Aşağıya kaydırıyoruz. Birlikte Garanti beşinci yazan yere tıklıyoruz. Yazan kodu kod gir kısmına yazıyoruz kod O bir. Bakın burada da bana geçen aylardan gelen bonuslar, inanmayanlar için.